Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım. Matematik dersine devam ediyoruz. Konumuz doğal sayılarla toplama işlemi. Hazırsanız başlayalım. Okları takip ederek aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. 16 ile 24'ü topluyoruz. 6 ile 4'ü topladık 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 1 ile 2'yi topladık 3. Elde de vardı 1 4. 40. 24 ile 32'yi topluyoruz. 4 ile 2'yi topladık 6. 2 ile de 3'ü topladık 5. 56. 40 ile 56'yı topluyoruz. 0 ile 6'yı topladık 6. 4 ile 5'i topladık 9. 96. 21 ile 15'i topluyoruz. 1 ile 5'i topladık 6. 2 ile 1'i topladık 3. 36. 15 ile 38'i topluyoruz. 5 ile 8 topladık 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. 1 ile 3'ü topluyoruz 4. Elde de vardı 1 5. 53. 36 ile 53'ü topluyoruz. 6 ile 3'ü topladık 9. 3 ile de 5'i topladık 8. 89. Boşlukları doldurarak aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. 4 birlik, 1 birlik daha 5 birlik. 3 onluk, 5 onluk daha 8 onluk. 3 onluk, 4 birlik 34. 5 onluk, 1 birlik 51. 8 onluk, 5 birlik 85. 3 birlik, 9 birlik daha 12 birlik. 12'nin ikisi elde var 1 onluk. 4 onluk, 1 onluk daha 5 onluk, elde de vardı 1 onluk, 6 onluk. 4 onluk, 3 birlik 43. 1 onluk, 9 birlik 19. 6 onluk, 2 birlik 62. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.